Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz doksan yedi otuz dört altmış iki.
Modanın mekan, mekan gezegeni David People Cafe Food. Kütahya'ya yeni bir soluk kazandıracak, sosyal yaşamın merkezi olacak David People Cafe çok yakında siz değerli Kütahyalılarla Atatürk Bulvarı'nda buluşuyor. İddialı tasarımı, geniş menüsü ve hızlı servisiyle gönüllerinizi ve damağınızı fethetmeye geliyor. David People, Kütahya'ya hizmet sektörüne dinamik ve yenilikçi bir anlayış getirecek. İnsanların hayallerini yaşam alanlarına yansıtan Aktaşlar Mimarlık, Aktaş Evleri ikinci etap satışları başladı. İkinci etap Aktaş Evleri'nde açık otopark, çocuk oyunları ve ortak kullanım alanlarının yanında özel güvenlik de yer alıyor. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler üç artı bir daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, beş Taksim bir, Kütahya. Telefon sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yirmi üç on beş doksan altı. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya.